Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda diskus beslemenin ayrıcalıklarından bahsedeceğiz. Aynı zamanda diskus besleyerek para kazanılmasından bahsedeceğiz. Diskusun verdiği mutluluktan, huzurdan bahsedeceğiz. Ve diskusun üzerimize kattığı, yaşamımıza sağladığı sabır duygusundan bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle arkadaşlar diskus ayrıcalı bir balıktır. Bildiğiniz gibi akvaryum hobisinde diskus üst seviyededir, nirvanadır. Artık geldiğiniz son noktalardan birisidir tatlı su balığı olarak. Diskusun bakımı da belirli kriterleri vardır. Bu kriterleri yaptıktan sonra diskus kendiliğinden büyür, serpilir, gözünüze güzel gözükmeye başlar. Renkleri ortaya çıkar. Şimdi diğer videolarda da bahsettik. Nasıl ki arabamızın yağını suyunu eksik etmiyorsak diskusta da önemli olan faktörler var. Bunları kesinlikle yapmamız lazım diye kısaca üzerinden geçeceğim. Strese girmemeleri için geniş bir alana sahip olmaları, akvaryumun büyük olması, düzenli su değişimi. Ben kendimden örnek veriyorum. %10 bir su değişimi yapıyorum. Yani 2 güne bir 40 litre veya 50 litre bir su değişimi yapıyorum. Sonrasında dış filtre ve dış filtre temizliği. Temiz suyu çok seviyorlar. Ana vatanları Amazonlar, nehirler olduğu için sürekli akan suda, temiz sudan geldikleri için temiz suyu çok seviyorlar. Şimdi gelelim diskus üretimine. Hep bunların üstünden yavaş yavaş geçiyorum aslında ama para kazanılabilir mi? Arkadaşlar evde üreterek para kazanamazsınız. Evde sadece kendinizi tatmin edersiniz. Zaten akvaryum hobisini yapmanın belli başlı amaçlarından birisi de bu hobide yavru almaktır. Lepistes beslersiniz, çok kolayca yavru alırsınız, büyütürsünüz. Ki ben kendi akvaryumuma bir dişi lepistes attım. Yavruladı. Yavruladıktan sonrasında kendisi ziyan oldu.
Diğer yavruları da balıklarıma yem oldular. Sadece bir tanesi büyüdü. Kocaman oldu zaten. Sürekli onu da çekiyorum. Videolarımda göstereceğim. Yani yaşama içgüdüsü olarak bir şekilde o yavru büyüdü. Biz de anlamadık yani o kadar etçil balığın içinde nasıl büyüyebildi diye. Şimdi konuya geri dönersek, evde üretiminizde, evde şov akvaryumu olarak ürettiğiniz için para harcıyorsunuz. Gözünüze de para gözükmüyor. İşte kaliteli yemlerde, dana yüreğiydi, işte su değişimiydi falan. Bunlarda bir sıkıntı olmuyor. Evde maksimum yani bakabileceğiniz çift sayısı 1 veya 2. İki çiftten de işte yavru tankıydı, sonrasında karantina tankıydı, yani tank dediğim akvaryum. Bunlar olması lazım. Bunlar için de yer sıkıntısı var. Ki yine diğer videolarda gösterdim, yine göstereceğim. Benim de tankımdan bir çift çıktı. Filtre borusuna yumurtlamaya çalışıyorlardı, yumurta dizmeye çalışıyorlardı. Bir akvaryum yaptırdım aşağıya, kapağın içine. Kapağın içinde onlar kendi hallerinde suya alışma sürecindeler hala. 4 gün oldu. 4 gündür suya alışmaya çalışıyorlar. Çünkü direkt ozmozlu suyun içine attım onları. Daha yeni yavaş yavaş işte ben kapaklarını açtığımda yeme geliyorlar. Ama canlılıkları yerinde şükür, hasta değiller. Yine para kazanma mevzusuna yine geliyorum sürekli. Para kazanma mevzusunda diskus balığınızı işte yavrulattınız. Ortalama 150 yavru yapıyor. Bunun 50'si ziyan olur büyük ihtimalle. Ortalama 100 yavru olursa 100 yavruyu büyütmek için ana tankınızı atamazsınız. Ana tankınızdaki büyük anaç balıklarınız onların yem yemesine izin vermeyecektir. Hani yemi onlar yediği için siz yemsiz, yani yavrularınız yemsiz kaldığından büyümeleri yavaşlayabilir. O yüzden ayrı bir tankınız lazım. Şimdi şu durumda benim çiftim yumurta dizmeye başlarsa mecburen ben bir akvaryum daha alacağım. Onu da başka bir odaya koymayı düşünüyorum. Onun planını yaptım. Yani bir sınırı yok. Sürekli büyüyor. Onu büyüteceksin. Büyüttükten sonra işte kendi büyüttüğün yavruna yani o kadar bir para veya bir bedel biçemeyeceğin için şey yapacaksın. Yine pet shop'a veya internet üzerinden sahiplendirme usulü Yavrularını satacaksın. Ne oldu? Yem paranı çıkartmış oldun. Başka bir karın olmaz. Bu işi profesyonel yapan abilerimiz var. İşte Çetin abi gibi. Çetin Atlı. Face'te de zaten kendi Instagram'da, Face'te kanalı var. Aynı zamanda Discus'un Hayatı var. YouTube kanalı var. Oradan da onu takip edebilirsiniz. Onlar profesyonel yapıyor. Çetin abinin üretimhanesinin zaten videosunu çekmiştim. O aslında para kazanmak için yapmıyor Çetin abi. Çetin abi hakikaten diskus balığını sevip üretmeyi sevdiği için yapıyor. Ama tabii onu yaparken işte elektriğiydi, suyuydu, tuttuğu kapıcı dairesinin kirasıydı. Bunlarla sattığı balıklarla bunları karşılıyor. Ama normalde hobi olarak yapıyor. Yani gerçekten para kazanmak için değil. Ki Çetin abinin balıkları da gerçekten A artı kalitede balıklar. Ki Çetin abiden almıştım zaten balıkları. İthal balık olmadığı için, yani yurt dışından gelen F0 veya yurt dışındaki üretimhanelerden gelen bir balık olmadığı için Ankara çeşme suyuna, özellikle yani Türkiye'nin çeşme suyuna diyelim, alışkın oldukları için çok genç yaşta çift tuttu benim balıklarım. Memnun muyum? Tabii ki memnunum. İnşallah bir daha yumurta dizdiklerinde kendi yerlerinde yumurta dizecekleri için umutluyum balıklarımızdan. Şimdi Discus'un Hayatı adlı kanaldaki abimizin yanına da ben gittim. Orada hiç video çekecek fırsatımız olmadı. Ama o ticari boyutta yapıyor. Yani şöyle ticari boyutta yapıyor. Yani rızkını, evinin geçimini ne kadar ek iş yapsa da o işten karşılayacak. Ki karşılıyor zaten, para biriktirip yapmış. Daha öncesinde evinin bir odasını komple üretime ayırmış. Sonra biriktirdiği parasını işte biraz da üstüne koyarak dükkan alıp şimdi dükkanını büyütmüş. Yakın zamanda onun yanına da gideceğim ziyarete. Video çekeceğim orada da. Şimdi o bile şu an para kazanamıyor. Kaç ay oldu açalı orayı da o? 4 ayı geçti. Dükkanını alıp işte üretimhaneyi kurmasını. 4 ayı geçtiği halde şu an daha halen para kazanmaya giremedi. Niye giremedi? Çünkü yavrularını büyütmesi lazım. Yeniden anaçlar aldı. Anaçların çift tutup yeni çiftleri ayırması lazım. Yeni çiftler yavru verdiğinde onların büyütülmesi lazım. Daha yani artıya geçemedi o da. İnşallah geçer.
Benim gibi parayı seven birisi <laughs> şey yapması lazım, para kazanması lazım ki o hobi olarak yapmıyor, gerçekten iş olarak yapıyor yani para gözüyle baktığı için. Şimdi siz eğer ki bu diskus balığını üreterek, yani kaliteli bir balık iyi de paralara satılıyor biliyorsunuz. Yani 4 aylık bir yavruyu en kötü yine 30 liradan 40 liradan veriyorsunuz. Hani hiç bilemediniz toptan 25'e veriyorsunuz. 100 tane yavru var. Aylık 100 tane yavrudan verseniz 2,5 bin lira gibi bir rakam yapıyor da rakamları ben size anlatacağım tabi. Gerçekten profesyonel bir üretimhane kurmak istiyorsanız bunu bir 250 bin veya 300 bin Türk lirasını gözden çıkartmanız lazım. Zaten bunun 200 bin lirası neredeyse sizin yeni yavrularınız büyüyüp ve anaç yavrularınıza gidecek. Yoksa elinizden de iş geliyorsa, hani bana çok basit geliyor aslında. Biz bu gibi sektörlerde olduğumuz için, hani mekanik elektrik sektöründe olduğumuz için işte profillerden çatıp veya 5-10 kalaslardan çatıp boyayıp vernikleyip işte camcının biriyle anlaşıp camcıya istenilen ölçülerde akvaryumlarınızı yaptırabilirsiniz. Ama bu işten para kazanmak için, gerçekten para kazanmak için üretimden, yani seri üretimden para kazanmanız lazım. İşte büyük marketler gibi ya da büyük fabrikalar gibi. Siz ufak bir atölyeniz var, bir şey üreteceksiniz. Onu işte saatlerce uğraşıp kendiniz bir günde iki günde işte üretiyorsunuz o makineyi. Ama seri üretim dediğimiz fabrikasyon sisteminde bu sizin ürettiğinizin maliyeti misal olarak işte 10 kuruşsa fabrikasyon üretilen malın faaliyeti 1 kuruşa geliyor. Niye? Sürümden kazanmış oluyor. Sürüm mevzusu bu. Şimdi 300 bin liranız var. Gittiniz. Kendi elinizden geliyorsa kendiniz, kendi elinizden gelmiyorsa bu işlerle uğraşan birisiyle irtibata geçtiniz. Dükkanı buldunuz, izolasyonunu yaptınız. Bakımını kolaylaştırmak için borularınızı, hava sisteminizi, su boru sisteminizi çektiniz, ısı sisteminizi hallettiniz izolasyonla, ses ile rahatsızlık vermemek için. Sonrasında işte kalas veya profilden setlerinizi yaptınız, ölçülerinizi ayarladınız, camcıyla anlaşıp akvaryumlarınızın siparişini verdiniz.
Çift akvaryumlarınızın siparişini verdiniz. Sump sistemlerinizin siparişini verdiniz. Bunların hepsini yaptınız. Yerlerin fayans olması falan önemli zaten. Ki bu işi profesyonelce zaten bilen, düşünen zeki bir insan zaten. Bunların hepsini en ince ayrıntısına kadar düşünüp şey yapabilir. Projeye dökebilir. Ya da şahsen biz kendi işlerimizde hep proje bazlı çalıştığımız için kendimiz projeleri çizip üstündeki yanlışları görüp sonrasında değişiklik yapıp sıfır hatayla başladığımız için bunu yapan kişiler de büyük ihtimalle bilirler. Şimdi 300 bin liraya kurduğunuz bir üretimhanede tabii en az 20 tane çiftiniz olmuş olacak. İlerleyen zamanlarda daha çok olacak belki. Şimdi 20 tane çiftinizden şöyle hesaplayın. 20 tane çiftinizin 10 tanesi her ay yavru verdiğini düşünün. Kağıt kalemi siz de elinize alıp hesaplayabilirsiniz bu anlattıklarımdan. Şimdi 20 tane çiftiniz var. Her ay 10 tanesi size yavru veriyor. Yavru verirken de her biri 100 tane veriyor. 10 tane de 1000 tane yavrunuz ediyor. Bu 1000 tane yavrudan 250 tanesini ziyan olarak düşünüyorum. Hani en kötü şartlarda hesaplıyoruz biz. Büyüttünüz. 3 ay 4 ay beklediniz. Belirli bir boya ulaştı. 4 aylık oldu. İşte 10 santime veya 8 santime diyelim, hadi 6 santime 8 santime ulaştı 4 ayda kötü şartlarda. Ulaştıktan sonra satacaksınız bunları. Siz kendiniz işte internetteki balık ürünleri satan, işte sosyal medya aracılığıyla olan kanallardan, sonrasında belki böyle YouTube kanalından veya işte sahibinden de veya başka çeşit şekilde satmaya çalışacaksınız. Ama şunu düşünün, yani siz 8. 10. 11. 12. yani bir sene geçtikten sonra aradan veya 1,5 sene geçtikten sonra yani her ay 750 tane yavru geliyor size. Her ay. Yani onu sürekli büyütüyorsunuz. İşte 8 ay sonrasında falan satılmaya uygun veya işte 1 yaşında sürekli A kalite mesela balıklarınız var. Bunlar için kendinize bir pazar oluşturmanız lazım. Siz 8 aylık ya da şöyle yapalım, santim üzerinden gidersek 10-12 santim güzel A kalite balıklarınız var. Bunları satmak istiyorsunuz. Şu anki satış kuruyla A kalite olmasın. Hadi A kalite olmasın. 3. sınıf bir kalite olsun. Yani fazla gelişemesin, 8 santim olsun ama normalde büyüseydi 12 santim olduğunu düşünelim. Kötü şartlar düşünüyoruz. En kötü 100 liradan veriyorsunuz. 100 liradan verdiğinizde 750 tanesi 7500 TL ediyor. Yanlış hesaplamıyorsam eğer. Şöyle bir kaba. Evet arkadaşlar, yine yeniden ben bir sıkıntı olmasın diye, boşluğuma gelmesin diye hesapladık. Yani 100 liradan satarsanız 750 tanesi 75 bin lira gibi bir fiyat yapıyor. Çok deli para var aslında düşünüldüğünde. Ama işte şimdi siz bu üretimhaneyi kurdunuz, büyük olması lazım. Ne olacak? Sürekli boy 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 böyle akvaryumlara ayırmanız lazım. Bunların bakımı var. Sonrasında su değişimleri var, yemleri var, dana yüreği, işte ek katkı maddeleri var ve de en kötüsü tankınıza komple iç parazit veya dış parazit veya hastalık girmiş olabilir, balıklarınız ziyan olmuş olabilir, elektrik gidebilir, gece başında olmayacağınız için balıklarınız hasta olabilir, kış ayına denk gelirse. Yani böyle kötü düşünceler de var. O yüzden 75 bin lira değil de bunu giderler de çıktıktan sonra yarı yarıya kazandırdığını düşünürsek 40 bin lira olarak hesaplayalım. Şimdi 40 bin lira aylık getirisi olan bir üretimhane kurabilirsiniz. Lakin bunları biz hesaplarken 300 bin lira maliyetle hesapladık. İşte bunun kirası var. Dükkan kirasıydı, oydu, buydu, şuydu. Bunlar da koyduk üstüne. Yani ince hesap yapmak lazım. Bir ev parasını işe yatırıyorsunuz ama bu işle ilgili çok yüksek düzeyde bilgi sahibi olmanız lazım. Bu sebeple yani 3 sene, 4 sene gibi böyle sürelerde kendiniz evde hobi olarak yapmanız lazım bu işi. Yoksa olmuyor ki diskus da çabuk strese giren bir balık olduğu için yani kendi kendilerinden bile bazen korkabiliyorlar. Yani böyle bir ani hareketlerde falan korktuklarında böyle sakinleşip kenarda duruyorlar kendilerine gelene kadar. Doğurganlığı yani yumurtlamayı azaltır böyle sebepler. Strese girmemesi lazım. Mümkünse diskus çiftlerinin Yeri ayrı olması lazım. Rahatsız edilmemeleri için yani onlar sadece üremeye baksın. Yani para gözüyle bakarsanız sadece üremeye bakması lazımdır. Profesyonel şekilde para kazanma olayında aylık 40 bin lirayla 50 bin lira arasında 300 bin sermaye ile açtığınızda bir sene sonra döngüsünü alacağınız fiyat bu arkadaşlar. Ama şimdi şunu da atlamak istemiyorum kesinlikle. Siz 300 bin liraya yatırdınız, bunları yaptınız. Her ay yine sizin su, elektrik, yem ve işçilik maliyetleriniz olacak. Bu maliyetleri bir sene boyunca cebinizde hazır paranız olması lazım. Yani ortalama aylık 20 milyar bir gideriniz olsa yine bir 120 milyar garanti olsun, 150 milyar kenarda beklemesi lazım. Bu da 450 bin liraya tekabül etti. 450 bin lira hazırda olan, hiç de borcu falan olmayan bir kişi de böyle bir maceraya girer mi bilemiyorum ama ben olsam girmezdim. <laughs> Yani çünkü işin doğrusuyla bakmak gerekirse ticari boyutuyla balık sonuçta hani dediğim gibi bir anda ziyan da olabilir hepsi. Yani bütün emekleriniz boşa gidebilir. Çünkü akvaryum balığını sigortalayamıyorsunuz sonuçta. Yani büyük hayvan besiciliği gibi veya küçük hayvanla sigortalanıyor mu bilmiyorum ama büyük hayvan besiciliği gibi orada danalarınızı, işte ineklerinizi falan ya da düvelerinizi sigortalıyorsunuz orada bir şey olmasına karşın ama balıklarınızı nasıl sigortalırsınız bilemiyorum. O yüzden bir anda da ziyan da olabilir. O yüzden zaten Türkiye'de profesyonel diskus üreticisi yok yani şöyle profesyonel yok. A artı şekilde, yani A artıdan ziyade fabrikasyon sistemiyle seri üretimde yok. Yani Türkiye'ye diskusun %60'ı ithal geliyor. İthal gelmesinin sebeplerinden en önemlisi Türkiye'de diskus üreticiliğinin %40'larda olması. Yani aylık 100 tane balık alınıyorsa 40'ı diskus üretici, yani Türkiye'deki diskus üreticilerinden geliyor. %60'ı özellikle Asya'daki diskus üreticilerinden geliyor. Yani işte nereden geliyor Asya'dan? Daha Çin'e kadar, işte sıcak ülkelere kadar, sulu ve sıcak ülkelere kadar, yani oralardan gelebiliyor. Arjantin gibi ülkelerden geliyor aynı zamanda. Yani buralarda hem sıcak hem de sulu bölgelerde bakımları daha kolay oluyor. İşte bazı videolar var. Onları işte üstünde reklam olmayanlarını, üretimhanelerin işte bir üretimhane nasıl olur, profesyonel üretimhane, işte fabrikasyon sistemi nasıl olur diye şey yapacağım. Onları editleyeceğim. Onlar üzerinde işte yorum yapacağız. Yani ben bir tanesini gördüm. 100 tane akvaryumu, abartısız, <laughs> onu kesin bu videoda değil de başka videoda koyacağım. 100 tane akvaryumu bir anda suyunu açıyor. Yani suylarını %90'lara kadar indiriyor. %90'dan sonra direktmen üzerlerine yeniden su basıyor. Su zaten nehirden aldığı su. Zaten sıcak su. Bizim gibi dinlendirmemize gerek kalmıyor falan filan. Yani onların işi daha kolay. O yüzden ithal balıklar daha ucuza geliyor ama tabii ithal balıkları Türkiye şartlarındaki suya alıştırmak zor oluyor biraz. Aşılamayı tam olarak yapmak lazım ki akvaryumdan akvaryuma geçirdiğimizde bile aşılamayı yapmazsak bir strese girip böyle bir masumlaşıyorlar balıklarımız. <clears throat> Bu videoda bayağı çok konuştum. Anlatmaya değerdi ama bilgi verme amaçlı. Zaten ana tankımızdaki balıklarımızı da gördünüz. Şimdi çiftimize bakalım. Ha tabii çiftimize bakmadan önce aynı zamanda şu yavru lepistesimize de bakalım. Ne kadar büyümüş. Sürekli büyüyor. Onda maşallah var. Hayatta kalma içgüdüsüyle. Evet. Yavru lepistesimiz de burada. Burada nerede? Göremedik ha. Burada. Evet. Bayağı büyüdü. Balıklarımız korktu tabi. Bir yem verince paldır güldür geliyorlar. Bunun haricinde gelmiyorlar. Şimdi çiftlerimize bakalım ne durumdalar. Evet. Bir yumurta dizme olayımız yok tabi. Çiftlerimizin ikisi de geldi. Çok cana yakınlar. Normalde ilk açtığım zamanlar işte bu pipo filtrenin oralara falan saklanıyorlardı. Şimdi açtığım zaman geliyorlar. Yem istiyorlar. Ben de yemlerini vereceğim. Birazdan dana yüreklerini de atacağım. Çiftlerimize iyi bakmak lazım tabi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.